Merhabalar gençler, ünitemizin artık üçüncü konusundayız. Konu başlığımız ise kültürümüzde Ramazan ve oruç. Arkadaşlar, Ramazan geldiğinde biliyorsunuz ki çevremizde birçok değişiklik olur. Bu dersimizde bunları göreceğiz. Öncelikle Ramazan sanki böyle bir yıl boyunca görmediğimiz bir dostumuz gibi Ramazan'ı bekleriz ve onu geldiğinde bu şekilde karşılarız. Ramazan'ın gelişinden duyulan mutluluk her yerde hissedilir. Arkadaşlar, Ramazan ayında iki minare arasına, şöyle görmüş olduğunuz gibi iki minare arasına ışıklarla hoş geldin on bir ayın sultanı ya da hoş geldin Ramazan gibi yazılar yazılır. Sanki böyle beklediğimiz misafirimiz gelmiş, onu karşılıyormuşuz gibi. Bu yazılara ise şu görmüş olduğunuz ortada yazan yazıya mahya adı verilir. Daha sonra Ramazan'da biliyorsunuz ki davulcular dolaşır. Bu davulcular sayesinde sahura uyanırız. Davulcuların hem davul çalması hem bir yandan mani söylemesiyle sahura kalkarız. Ve on bir ay boyunca alıştığımız bir düzen var. Tamamen bunun dışına çıkıyoruz. Yani gecenin bir yarısı ailecek kalkıp hep beraber sahur sofrasına toplanıyoruz. Bu sadece Ramazan ayına özgü bir ayrıcalıktır. Bunun dışında Ramazan'ın başlamasıyla birlikte Müslümanlar bir araya gelerek Kur'an okurlar. Mukabele arkadaşlar, şöyle resimde de görmüş olduğunuz gibi bir cemaat ya da bir topluluk bir yerde oturur, ellerinde Kur'an olur. Bir kişi Kur'an'ı iyi okuyan bir kişi sesli bir şekilde Kur'an'ı okur. Diğerleri de önlerinde Kur'an açık bir şekilde bunu takip ederler. Buna da mukabele denir. Ramazan'da yine çokça yapılan ibadetlerden birisidir. Zaten söylemiştik, Ramazan bir yandan da Kur'an ayıydı. Bu yüzden bol bol Kur'an okumak Ramazan'da çok sevaptır. Müslümanlar arkadaşlar Ramazan'ı sahurlarla, iftarlarla, sadaka vererek, Ramazan'a özgü olan teravih namazını kılarak ve az önce söylediğimiz gibi mukabelelerle değerlendirirler. Oruç ayı, oruç ayı olan Ramazan bu güzellikleriyle hem bizi manevi hayatımıza hem de toplumumuza farklı bir coşku katar. Daha sonra arkadaşlar çocuklar da bu coşkudan tabii ki etkilenirler. Çünkü gecenin bir vakti alışılmışın dışında ailecek kalkıp yemekler yeniyor ve çocuklar da bu merak uyandırır ve çocuklar da oruç tutmak isterler. Ama yetişkinler gibi bütün gün oruç tutmak onları zorlayacağı için tekne orucu dediğimiz bir oruç var. Bunu belki birçoğunuz tuttunuz, birçoğunuz hala tutuyor olabilirsiniz. Tekne orucu arkadaşlar, çocuklar aileleriyle birlikte sahura kalkar. Burada sahurlarını yaptıktan sonra öğlene kadar bir şey yiyip içmezler. Öğlende yemeklerini yiyip tekrar iftara kadar oruçlarına kaldıkları yerden devam ederler. Buna da tekne orucu denir. Böylelikle çocuklar hem e, oruç ibadetiyle tanışmış olur, Ramazan iklimine katılmış olur, hem de yavaş yavaş oruca alışmaya başlamış olurlar. Yani bir anda bir çocuğun bütün gün oruç tutabilmesi çok zordur. Ama bu şekilde tutarsa e, zorlanmayarak Ramazan'a, oruca alışacaktır.
İlk oruç çocuklarda iz bırakır. Çünkü onlar için büyük bir başarıdır bu. Kendilerini bir kahraman gibi hissederler. Çünkü bütün gün bir şey yiyip içmeden dayanabilmişlerdir. Ee, çocuklar arkadaşlar artık böyle yetişkinliğe geçtiklerini düşünürler. Yetişkinlerin yaptığı bir ibadeti yaptıkları için yetişkinliğe doğru bir adım atmış olurlar ilk oruçlarını tutarak. Osmanlı döneminde de iftar sofralarına çok büyük önem veriliyordu. Gelen misafirler Allah'ın lütfu olarak kabul edilirdi her zaman. Geçmişte arkadaşlar iftar sofrası misafirlerine verilen değeri göstermek için diş kirası adıyla bir hediye verilirdi. Yani iftar sofrasına gelen misafire bir hediye verirdiniz. Toplumumuzda da biliyorsunuz ki peygamberimize sevgi çok güçlü. Bu nedenle Hazreti Muhammed'den kalan hatıralara çok büyük hürmet gösteririz. Bu sevgi ve hürmetin bir yansıması olarak da Ramazan ayında arkadaşlar Müslümanlar İstanbul Fatih'te bulunan Hırkayı Şerif Camisi'ne giderler. Burada Peygamberimizin hırkası bulunuyor. Bakın şu görmüş olduğunuz resimde gördüğünüz hırka Peygamberimize ait bir hırka ve Fatih'te bulunan Hırkayı Şerif Camisi'nde. Buraya gidip genelde Müslümanlar özellikle Ramazan ayında buraya giderek bu hırkayı ziyaret ederler. Ramazan'ın sonuna doğru da artık böyle Müslümanların içinde arkadaşlar bir yandan Ramazan'ın gidişine karşı bir üzüntü vardır. Bir yandan da Ramazan bayramı geldiği için tabii ki yine bir coşku vardır. Müslümanlar için bayram tutulan oruçların hem şükrü hem de ödüldür. Yani biz bir ay boyunca oruç tutuyoruz. Daha sonra da bayramla ödüllenmiş oluyoruz. Peki bayramı nasıl geçiririz Ramazan bayramını? Öncelikle bayrama hazırlık için biliyorsunuz ki hepimiz bayramlıklar alırız. Ha, e, temiz kıyafetler hazırlarız. Misafirler gelecektir bayramda. Bu yüzden temizlik yaparız. Misafirleri ağırlamak için yemekler ve tatlılar yaparız. Bayram sabahı e, Müslümanlar camiye giderek bayram namazı kılar. Daha sonra namazdan sonra herkes mutluluk içinde birbiriyle bayramlaşır. Küçükler büyüklerini ziyaret eder, ellerini öper. Bu şekilde bayramlaşırlar. Bayram tüm toplumda yaşanan büyük bir sevince dönüşür. Ve bu şekilde arkadaşlar bir ay boyunca tuttuğumuz oruçların ödülünü almış oluruz Ramazan bayramıyla. Böylelikle Ramazan'ı bitiririz. Bir sonraki yıl tekrar Ramazan'ı beklemeye başlarız. Ee, Ramazan'ı güzel değerlendirirsek hepimiz için çok coşkulu, çok mutlu geçecek bir aydır. İnşallah hepimiz Ramazan'ı bu şekilde değerlendiririz. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar görüşürüz. Ramazan konusunu böylelikle bitirdik. Bir sonraki dersimizde görüşürüz. Hazreti Davut Aleyhisselam'ın hayatını anlatacağız. Kendinize iyi bakın.